Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar iksir farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Beyler bu yeni başlayanlar için iksir farmı. Mesela bir tane iksir farmı var, böyle bayağı büyük bir şey o. Ben normal babuş klasik iksir farmını yapacağım eski şeylerden. Arkadaşlar boş yapma, ben direkt başlayayım. O sırada like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar başlarken ilk olarak böyle bir zemin hazırlıyorum ben. Yaptım eğer tam 3 kat çıkıyorum böyle. Tam bridge yapar şekilde. Sonra buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane gittim. Sonra arada 4 tane boşluk bırakıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha koyuyorum. Yine o kadar gidiyorum. Yani arada 4 tane boşluk olacak. Sonra hocam böyle yine aynı şekilde merdiven yapıyoruz. Tamam mı? Şu an temelimiz hazır. Ondan sonra şimdi geldik sandık koymaya. Sandıkları şu şekilde koyuyoruz. Bak şu şekilde. Bir blok önünde, tam şu hizada, bunun içinde değil. Nasıl koyarsınız artık size kalmış. Böyle de koyabilirsiniz. Böyle hep bak şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle, tamam. Ondan sonra buraya 2 adet huni koyuyoruz. Buna bağlayacak şekilde bunu kontrol edebilirsiniz. Ondan sonra buraya simya standını alıyoruz ve 2 tane koyuyoruz. Aynı şekilde bu hunileri buna bağlıyoruz, simya standlarına. Böyle. Ondan sonra bir tane daha yapıyoruz ve son yapışımız bu. Bakıyoruz bağlı mı? Bunların bağlı olması çok önemli. Bunlar bağlı olmazsa zaten baştan olmaz farm, onu söyleyeyim. Burayı yaptınız. Şu hazır. Hazır. İlk sonra buradan pardon 3 tane 3 tane hocam. Arada şurayla arasında 2 tane boşluk kalacak şekilde detaylı anlatmaya çalışıyorum. 3 tane koyuyorsunuz blok. Oraya geleceğiz. Ondan sonra buraya bir, buraya bir, buraya bir. Aynı şekilde karşı tarafa buraya bir, buraya bir, buraya bir. Bu zaman ayarlaması için hocam. Buraya kızıltaş meşalemizi alıyoruz. Kızıltaş yineceğimi alıyoruz. Kızıltaş karşılaştırıcısı ve kızıltaş alıyoruz. İlk olarak kızıltaş meşalesini koyuyoruz bir tane. Sonra kızıltaş yenileyicisi alıyoruz. Şu tarafa bakar şekilde koyuyoruz bir tane. Böyle koyuyoruz. Yine kızıltaş meşalesi. Yine yenileyici yine böyle bakar şekilde koyuyoruz. Aynı şey karşı tarafa yapıyoruz beyler. Şöyle. Dur. Evet yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra üstüne şöyle şuraya kadar meşal diyorum. Redstone çekiyoruz. Yani kızıltaş çekiyoruz.
Bura tamam hocam. Şimdi geldik buranın şey su koyma, yani cam şişe koyma, su dolu cam şişe koyma, yani depolama diyelim. Depolama yerine. Burada Kızıltaş hunisi kullanıyoruz çünkü Kızıltaş hunisinin depolama şeyi bayağı büyük. Bakın. Şuna bakın. Bu az mesela, bu çok. Bunu koyduk arkadaşlar. Ondan sonra şu şekilde yan bakar şekilde böyle ve böyle. Bunu da yaptık. Bura tam şu an hazır. Sonra buraya bir blok, bir blok kal, şuradan bir blok şeyde. Buraya da bir blok. Sonra buraya bir tane şey Kızıltaş hunisi, buraya da bir tane Kızıltaş hunisi. Böyle birbirine bakacak, birbirine bağlayacak şekilde iki tane Kızıltaş hunisi koyuyoruz ve karşısına Kızıltaş karşılaştırıcı. Bu tarafa bakar şekilde bir tane koyuyoruz, bir tane koyuyoruz. Sonra elimize redstone'umuzu alıyoruz. Bir tane koyuyoruz, bir tane koyuyoruz. Yapışkan pistonlarımızı aldık. Şurada bak, şurada. Şu Kızıltaş'ın hizasında sizin için daha kolay olur. Fail. Evet, ben hiç onu yapmayı unutmuşum. Bu arada claim info. Çok azıcık bir zamanınızı alacağım. Kusura bakmayın. Yapmayı unutmuşum bunu. Şimdi hocam bir dakika beyler. Bu farmı tabii ki de etkiliyor ama olsun hocam, yapacak bir şey yok. İksir farmı bize farmdan daha fazla, yanlış koydum. İksir farmı da farmdan daha fazla kazandırır diyerekten zaten o çok bir şey etkilemez, bir blok. Böyle yapıyoruz beyler. Ondan sonra kusura bakmayın, birazcık zaman kaybettim. Onu yapmayı unutmuşum. Çünkü arada çok boşluk vardı. Ben de oraya bir tane daha sıkıştırayım dedim. Bu arada like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Son günlerde abonemiz yine artıyor da eskilere göre daha az artıyor. Yine her yayın 10 kişi falan abone oluyor. Teşekkür ederim ama birazcık daha az artarsa çok mutlu olacağım. Neyse, geldik farma. Hocam yapışkan pistonumuzu bu sefer koyabileceğiz sanırım. Koyduk hocam. Yine dediğim gibi bakar şekilde koyduk. Ondan sonra şu tarafa isteğiniz olabilir ama bence bu tarafa koyun. Yaptıklarımızı yaparsanız daha iyi olur. Bir tane koydunuz. Şimdi bunu bağlıyoruz. Bağladık. Şimdi elimize kızıltaş bloğu koyduk. Ve içine tam 8 stack blok koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Niye? Bu burada dönecek dönecek çalıştıracak farmımızı. Tamam, şu an farmımız hazır. Ek olarak ben su ses sistemini şöyle yaptım. Buraya bir tane küçük bir yer yaptım. Onun içine su koydum. Ama isterseniz, dilerseniz hocam şuraya bak. Şuraya etrafını şuraya huni bağlarsınız, kızıltaş hunisi. Etrafını basamakla kapa, şuraya su koy, bitti hocam. Onları alıp bunu atabilirsiniz direkt, hızlı olmasını istiyorsanız. Bu arada çok hızlı üretiyor eğer. Daha yeni yaptım, direkt videosunu çekeyim dedim. Bayağıdır video çekmiyoruz. Şöyle beyler, hemen onu da göstereyim. Zaten yapımı çok basit. Şunları şöyle yaptık. İçine de su koyduk. Başka hiçbir şey yok. Böyle. Şimdi arkadaşlar Çalışıyor mu diye deneyeceğiz ve malzemeleri söyleyeceğim. Hız iksiri yapmak istiyorsanız şu malzemeleri kullanacaksınız. Nether wart, şeker, ışık taşı tozu. Bu hız, yani bu otomatik olduğu için size hız yapıyor. 1,5 dakika. Bu arada buraya şey koymadım. Cam şişe koymadım. Güç iksiri yapmak isterseniz de Nether wart, Blaze tozu, ışık taşı. Bunları koyuyorsunuz. Şimdi ben mesela oraya mesela ne yapalım? Yine güç iksiri yapalım deseyim. Tamam mı? Alıyorum malzemelerimi. Bir de ne lazım mesela? Şey, ışık taşı. Ama ışık taşım yok. Fakirim. Neyse hocam. Böyle arkadaşlar. Hemen şuraya geldim. İksir standına. Nether wart'ımı koyuyorum. Tabii ki de bunu ikiye bölüyorum ve yarına koyuyorum. Blaze tozumu da ikiye böldüm, yanına koydum. Dur, ışık taşım yok. Göstermelik hemen şuradan dızlayabiliriz. Zaten göstermelik yapacağım. Tabii ki de bunun malzemesini alacağım ben videodan sonra. Malzemelerimiz hazır. Unutmamak istiyorsanız ben onu da alırım. Eşya çerçevesi koyup beyler şunu SS alabilirsiniz. Eşya çerçevesi koyup bunları şey yap, sıralandırabilirsiniz. Şimdi ben buradan şişelerimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olmadı. 4 oldu. 5, 6. Tamam hocam. 6 tane yaptım. Bu arada eşit şekilde dağıtmanız lazım. Yoksa bazen bug'a girebilir. Buna 3 dağıttınız mesela. Buna da 3 dağıtıyorsunuz. Böyle hocam. 3 tane. Böyle yaptınız. Bu şimdi olacak tabii ki de. Hocam göreceksiniz. Bak direkt Kızıltaş ünleri aldı bunu. O döndü. Şimdi buralara gelecek birazdan. Hemen gel hocam. Gösterelim. Hemen gelsin hemen. Görün. Ve 3 tane olunca zaten bu direkt başlayacak derken burada malzeme yokmuş lan. Saçma sapan işler. Neyse. Bu arada niye o gitti? Hocam. Bu niye bir tek oluyor? Garip. Garip hocam. Bir tek oluyor garip bir şekilde. Ben şunu koydum. Bu gelene kadar beyler. Gelmesi ilk başta birazcık uzun sürüyor ama ondan sonra çok hızlı üretiyor. Yapalı hiçbir şey olmadı. Bir double üretti. Hatta bir double'dan fazla gibi bir şey oldu. Artık gelecek misin hocam benim? Gel birazdan. Hadi artık gel. <laughs> Videoyu uzatmak için her şeyi yapıyor. Bu arada her şeyi doğru yaptık değil mi? Evet hocam, her şey doğru. Şu an gelmesi lazım. Bak piston da aldı, artık gel. Neyse, gelene kadar da siz de bir like atıp abone olsanız şu Wither bıyıklı iskeletin hatırına. Çok iyi değil mi hocam? Hocam gelmiyor, yapacak bir şey yok. Ama böyle. Bakayım eksik bir şey yaptık mı, yanlış bir şey yaptık mı, yapmadık. Şimdi gelme ihtimali var.
Hadi hocam. Aa, bir tane aldı. Evet, geldi. Dediğim gibi şu koyduğumuz kırık taşlar, göstereyim hemen. Kırık taşlar kaybolmuyor. 3, 6, 7, 8 kaybolmuyor. Hep yeni 8 stack koysanız yetiyor zaten. Böyle döndükçe beyler bu alıyor zaten. Bak hemen şöyle oluyor şeylerimiz, iksirlerimiz. Şuna dikkat edin, ben yanlış yaptım sonra niye bozuk çıkıyor dedim. Şunları etkisiz ya değil hocam. Su şişesi alacaksınız. Bazen chest'inizde falan vardır mesela. Su şişesi olanı alacaksınız. Su şişesini diyemiyorum bu arada, kusura bakmayın. Hiç ağzıma yabancı geliyor. Hız iksirin buraya eşsiz alabilirsiniz. Hız iksirin yapımı bu. Güç iksirinin yapımı da bu. Bunu yaparaktan hocam güzel paralar kasabilirsiniz. Ben yeni yaptım. Buraya 25 claim. Ben 25 claim'in hepsine değil de buraya bir ben 6-7 tane daha çekeceğim. Merak etmeyin. Şöyle göstereyim size beyler. Chest. 12 tane daha yapışkan pistonum var. 6 tane daha çekerim. 3 tane yaptım. 9, toplam 9 tane benim yapışkan piston diyorum. İksir farmım olacak. Bu da bana güzel para getirecek tabii ki de. Ben şey yapacağım beyler. Bu arada pot iksiri, yani anında sağlık 2 isterseniz onu da gösteririm. Onun için 4 aşamalı bir yer var. Onu isterseniz beyler onu da gösteririm. Onun için de beyler bir 20 like gelmesi, konuşamadım lan. 20 like gelmesi lazım hocam. 20 like gelirse pot iksirinin yapımını da gösteririm. Hemen hocam ha, yanlış yere bakmışım dedim, ne oluyor, ne ara geldi. Gördüğünüz gibi bu beyler bunda oluyor, etkisiz diyor. Bunlar etkisiz olup buraya şimdi bak şurada olsun, hız iksiri olacak. Hız göreceksiniz bak. Bu hız iksiri olacak. Hı. Oldu gibi. Ol. Gördüğünüz gibi beyler. Ha pardon, ben güç iksiri yapıyorum. Hız iksiri diyorum. Güç iksiri yapıyorum ben burada. İşte beyler güç iksiri oldu. Burada da 1,5 dakika indirip daha fazla vuracak mesela. Video bu kadardı beyler. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bay bay.